Barış seninle olsun. Bugün melekleriniz size şaşırtıcı ve heyecan verici bir mesaj getiriyor. Bir aşk şiiri gibi sizin için tasarlanmış tutkulu bir vahiy. Melekleriniz, çok uzun zaman önce tanışmadığınız özel bir insan olduğunu söylüyor. Gizlice, gerçek ve coşkulu bir duyguyu gizleyen biri. Ve zaten hayatınızın bir parçası olan o özel kişi, öforik ve endişeli olma noktasına kadar, sizi hala gizlice seveceği için çok heyecanlı. Ancak bu tutkulu kişi, hayatınızda romantik bir rol oynamaya kararlıdır. Melekleri, bu tutkulu kişinin artık çekiciliğine direnemeyeceğinin farkına vardığını ilan eder. Ve bu kişi her zaman senin yanında ama o anda henüz seninle değil. Ancak melekleriniz, o özel kişinin yanında sevgi dolu yolculuğunuzu tamamen dönüştürmek için devasa bir değişimin geldiğini ortaya koyuyor. Ve bu tutkulu insan, daha önce hiç hissetmediği yeni, yoğun ve derin bir duygunun gerçekliğine uyanıyor. Ve daha önce hiç hissetmediği bir gelgit dalgası yaşıyor. Ve melekleriniz, bu tutkulu insanın düşüncelerinizde her zaman yanınızda olduğunu ortaya koyuyor. Ve senden uzak durmanın kesinlikle imkansız olduğunu çoktan anladı. Gündüz veya gece, uyanık veya uykuda, tüm anılarınızda her zaman oradasınız. Çünkü artık seni düşünmekten kendini alamıyor. Çünkü hayatınızda çarpıcı bir varlık haline geldiniz. Ve huzursuzluğunu gidermenin tek yolunun onun yönünde hızlı bir hamle yapmak olduğuna karar verdi. Ve kalbinde tuttuğu tüm tutkuyu ortaya çıkar. Çünkü senden uzak durma fikri onu çok üzüyor. Ve bu nedenle bu tutkulu insan başlamayı, yeni bir yol yaratmayı, sizinle birlikte olmayı seçti. Ve bu özel kişi, ikinizin hayatının tamamen değişeceğini ve etrafınızdaki herkesin derin bir etki hissedeceğini zaten biliyor. Melekleri, sizin yanınızda olmak için tüm dönüşümlerden geçeceğine zaten karar verdiğini beyan eder. Ve bu yeni yolculuk bir gecede çok aniden ve beklenmedik bir şekilde tezahür edecek.
Aşık olan bu kişi, aranızdaki bağlantının her zaman sonsuz olduğunu ve artık kesilemeyeceğini hisseder. Ve melekleriniz, bu yıl boyunca beklenmedik bir zamanda bir dönüm noktası olacağını ortaya koyuyor. Ve o özel biri sana güvenle ve gerçek aşkla yaklaşacak. Seni sonsuza dek sevmek için önemli bir yemin getiriyorum. Aşık olan bu kişi, planladığı tüm değişiklikleri ortaya çıkarmak, yanınızda kalmak için size doğru bir kasırga gibi geliyor. Kesin ve ebedi bir şekilde. Melekleriniz size bu özel kişinin sizinle birlikte olmak için büyük bir dönüşüm geçirdiğini söylüyor. Ve o anda heyecanlı ve endişeli hissediyor. Çünkü artık seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Ve Göksel Krallık, bu büyülü karşılaşmanın önümüzdeki günlerde gerçekleşmesi için gereken her şeyi sağlıyor. Bu, yeni romantik yolculuğunuzda yüksek beklentilerin ve ezici değişimin olduğu özel bir zamandır. Melekleriniz size, bu tutkulu insan için onların tek ve gerçek aşkı olduğunuzu açıklar. Ve her gece, sonsuz ve kırılmaz sevgi dolu bir birliktelikle seninle olmayı hayal ediyor. Bu özel kişi, ikinizin hayatını birleştirmek için hayal kuruyor ve planlar yapıyor. Ve yanınızda başarılarla ve paylaşılan anlarla dolu bir gelecek yaratın. Çünkü bu sevilen kişinin sana olan bağlılığı budur. Derin ve inkar edilemez bir aşk kanıtı. Göksel elçileriniz görünmez koruyucularınızdır. Ve kutsal elleri, bu unutulmaz hikaye için sevgi ve hassasiyetle yeni bir bölüm çiziyor. Melekleriniz, bu yoğun sevginin bundan sonra hayatınızın kapılarını kırdığını ilan ediyor. Beklediğin an bu. Hayatınızı sonsuza dek değiştirecek çok önemli bir an. Onun büyük sevgisi, göksel krallığın rehberliğinde ve meleklerin önderliğinde size doğru geliyor. Koruyucu melekleriniz, bu yeni sevgi ve anlayış yolculuğunda gezinirken size bilgelikle rehberlik ediyor.
Bu iki tutkulu kalbin sonsuza dek kaderlerinin ilahi elleri tarafından birleştirileceği yer. Çünkü bu sevginin gerçekleşmesi büyülü ve dönüştürücü olacaktır. Melek alemi, size tamamen açıklayıcı bir romantik aşama getiren muazzam bir büyülü ve beklenmedik dalgalar okyanusunun kenarında olduğunuzu ortaya çıkarır. Ve aşk hayatın sürprizlerle ve birçok gizemle dolu bu derin okyanusa dönüşüyor. Melekleriniz, tezahür etmek üzere olan bu sevgi buluşmasını çevreleyen benzersiz bir amaç olduğunu beyan eder. Ve o andan itibaren her şeyin yeni bir anlamı olacak. Ve bu bulmacanın parçaları yerine oturmaya başlıyor ve size beklenmedik birçok değişiklik getirecek. Meleklerinizden gelen bu mesaj, gerçek aşkınızı keşfetmeniz ve her zaman dilediğiniz tüm romantik hayalleri gerçekleştirmeniz için dönüştürücü bir çağrıdır. Ve melekler, hayatınızda büyük bir şeyin geldiğini zaten hissettiğinizi duyururlar. Ancak melekleriniz, hayal ettiğinizden daha dönüştürücü olacağına dair sizi temin eder. Ve şimdiye kadar karşılaştığınız tüm zorluklar, sizi gittikçe yaklaşan bu eşsiz ve büyülü ana hazırlıyor. Bu özel kişinin yanındaki en derin arzularınız, şu anda ortaya çıkmaya başlayan önceden belirlenmiş bir kaderin parçasıdır. Ve bu aşk karşılaşmasından güçlü bir kapı açılıyor. Size inanılmaz bir evren, sonsuz başarılar ve sonsuz sevgi göstermek. Yeni bir yola yönlendiriliyorsunuz ve özel biri bu kapının anahtarı. Melekleriniz size, her zaman kaderinizde olan büyüleyici bir sevgi dolu deneyim yaşayacağınız büyük sevinçlerin sevgi dolu bir aşamasının başladığını söyler. Ve bu değişiklikler büyüme ve dönüşüm için güçlü bir güç olacaktır. Çünkü ikinizin hayatını birbirine bağlayan ilahi bir amaç var. Ve güçlü koruyucuları yanınızda, cesaret verici sözler fısıldıyor ve bu yeni romantik yolculukta her adımınıza rehberlik ediyor. Çünkü aşk hayatın büyüleyici bir şekilde dönüşmek üzere. Bu değişimin işaretlerini hissetmiş olabilirsiniz ya da hayatınızda yeni bir ufkun ortaya çıktığına dair güçlü bir his duymuş olabilirsiniz. Ancak bu değişikliklerin gerçekliği tüm beklentilerinizi aşacaktır.
Çünkü yeni bir döneme, etkileyici aşk değişimlerine giriyorsunuz. Ve zaten çok iyi tanıdığınız bu özel kişi, varlığınızın sıcaklığını, ufkunu aydınlatan, ruhunun her alanını ısıtan ışıltılı bir güneş gibi hissediyor. Ve gece boyunca, bu özel kişinin kalbi, birçok belirsizliğin ortasında hızla kıpırdar ve çarpar. Ve o sevginin yankısının sizin tarafınızdan karşılık verilip verilmediğini merak ediyor. Bu tutkulu insan, hayatınızın yalnızca sizinle gerçek bir anlam bulduğunu bilmenizi bekler. Ve o anda en çok istediği senin yanında olmak, yıkılmaz bir bağ ve sağlam bir aşk yaratmak. Melekleriniz, yıldızlı gecenin altında, bu özel kişinin hala gerçek niyetlerini sakladığını ortaya koyuyor. Ama ne zaman seni düşünse, gözleri yanan bir alev gibi parlıyor. Ancak bu tutkulu insanın kalplerini kesin olarak birleştirmek için hala tüm önlemleri alması gerekiyor. Ve zaten paylaştığınız o yoğun tutkuyu kaybetme korkusu kalbinizi felç ediyor. Ve bu tutkulu insan yalnız kaldığında yastıklarının altında yatıyor ve seni durmadan düşünüyor. Yıldızlı gökyüzüne bakar ve aya kalbinizi saran aynı coşkulu özlemi hissedip hissetmediğinizi sorar. Ve duygularının perdesini açmak ve ruhunda yanan bu tutkuyu herkesten önce itiraf etmek için çok cesarete sahip olması gerektiğini biliyor. Melekleriniz işaretler gösteriyor. Böylece sevdiklerinizin size yaklaştığı özel bir anı kolayca tanıyabilirsiniz. Ve meleklerinizin ayetleri, küçük ipuçlarıyla her zaman kendini gösterir. Bu sizi nazikçe bu derin aşk yönünde yönlendirir. Aniden ve belirgin bir sebep olmadan ortaya çıkan beklenmedik bir ani neşe ve taşan mutluluk hissinin farkında olmalısınız. Çünkü tüm bu işaretler, bu yeni aşk evresinin kaçınılmaz olarak açığa çıktığına işaret ediyor. Ve bu tutkulu kişi kendini sizin yönünüze atıp kendini ilan ettiğinde, yoğun bir duygu akışına dalacaksınız. Ve gerçek bir tutku dizisi sizi tamamen yıkayacak. Ve melekleriniz, bu samimi itiraftan sonra, size her zaman eşlik eden ilahi ışığın rehberliğinde yeni bir ifşa döngüsünün başlayacağını garanti eder. Ve sevdikleriniz için bir milyon yıldızdan daha parlak olduğunuzu bilin.
Çünkü o özel kişi senin içinde en iyisini bilir. Ve sizi tüm kalabalığın ortasında öne çıkaran tüm nitelikleri tanır. Bu sevgi dolu olasılığı benimseyin ve kalbinizin titremesine izin verin. Gerçekten derin tutkuları ve gerçek sevme arzusunu uyandıran biri olduğunuzu ve o özel birini bilmek, zaten her zaman size karşı böyle hissediyor. Melekleriniz, bu sevgi dolu bağın yaratılmasının yalnızca sizin kararınıza bağlı olduğunu ortaya koyuyor. Göksel Krallık, bu özel kişinin sizi her zaman uzaktan izlediğini ilan eder. Ama birkaç haftadır, bir noktada onu hayatına kabul edebileceğin umudunu besledi. Koruyucu melekleriniz, bu sevgili kişiyle olan bu sevgi dolu birlikteliğin sizi taşan neşeye götüreceğini söylemek için buradalar. Ve bu özel kişinin sizinle ne zaman buluşacağını öğrenmek istiyorsanız, koruyucu melekleriniz bu önemli görevde size yardımcı olacaktır. Evinize giren zarif bir kelebek veya uçan beyaz bir tüy veya özel bir anda olan ve tam olarak doğru zamanda gelmiş gibi görünen bir şarkı gibi küçük olaylara dikkat edin. Bunlar, meleklerinizden, bu kişinin size tutku ve çok sevgi beslediğinin ipuçlarıdır. Ve ikiniz buluştuğunuzda, tüm sevincinizi gösterin ve kendinizi tamamen açık gösterin. Bu bağlantıyı derinleştirmek için gerçek bir olasılık var. Koruyucu melekleriniz sizi bu işaretler yönünde yönlendiriyor ve o özel kişiyi size daha da yaklaştırıyor. Melekleriniz gerçek bağlantıların nadir ve değerli olduğunu söyler ve çoğu zaman hayal bile edemeyeceğimiz kadar büyülü bir anda bizi hemen şaşırtır. Göksel elçileriniz sizi sevgi dolu bir bağlantıda sizin için gerçekten önemli olan her şeyi düşünmeye davet ediyor. Ve en önemli niteliklerin neler olduğunu ve sizi zaten gizlice seven bu tutkulu insanla nasıl iç içe olduklarını düşünün. Kendi kalbinizi anlamak, bu birliği güçlendirmenin ve gerçek bir ruh bağlantısını tanımanın ilk adımıdır. Duygularınız şu anda çok şey açığa çıkarabilir. Ancak mukadder ruhlar arasındaki sevgi dolu bağın her zaman geniş bir yolculukta kendini yeniden inşa etmek ve yenilemek olduğunu anlayacaksınız. Melekleriniz size önemli bir karar vermeniz gerektiğini söylüyor.
Ve bu, bu tutkulu kişiyle bir aşk bağı kurmanın yalnızca size bağlı olacağı anlamına gelir. Melekleriniz size bu güçlü karşılaşmanın tüm romantik yörüngeniz üzerinde büyük bir sevgi dolu etkiye sahip olacağını göstermeye geldi. Melekleriniz, böyle bir ruh bağının iki insanın hayatını bu kadar yoğun bir şekilde dönüştürme yeteneğine sahip olmasının inanılmaz derecede nadir olduğunu beyan eder. İşte bu yüzden semavi peygamberleriniz, kararınızı verirken ve sevgi dolu seçiminizi yaparken sizden çok dikkatli olmanızı ister. Ve sizi doğru yola yönlendiren koruyucu baş meleklerinizin rehberliğinde bile, her zaman seçim gücünüze ve tüm yaşamınız üzerinde tam kontrole sahip olacaksınız. Melekleriniz, ikinizin kurduğu bu sevgi dolu bağın, küçük ayrıntılarda da kendini gösteren bir duygu olduğunu duyurur. Ve günlük bakımlarda, ortak kahkahalarda ve rahat sessizlikte. Birbirlerinin huzurunda kalpleri sessizken bile, ruhlarının dokunabilmesi için kendini gösteren bir sessizlik. Bu aşk, hayatlarında bütünlük ve tatmin getirmek için ortaya çıkan ilahi bir nimettir. Sanki kader ikinizin hayatını görünmez bir iplikle iç içe geçirmiş gibi. Ve zamana meydan okuyan bir aşk hikayesi örerek, özel birinin hayatını aydınlatan güneş ve en karanlık gecelerine rehberlik eden yıldızsın. Melekleriniz, hafızanıza sonsuza dek kazınacak anları yaşamak için büyülü bir sevgi ve tutku dalgasıyla sarılacağınızı ortaya koyuyor. Sevdiğin birinin yanındaki hayatın sonsuz bir romantizm olacak. Çok az insanın deneyimleyecek kadar şanslı olduğu bir bağlantı yoluyla, her zaman kendini ortaya çıkaran keşiflerle dolu bir yolculuk. Kalbinizi bu yeni aşamaya açın ve bu saf ve gerçek duygular çığına dahil olmanıza izin verin. Hep istediğin aşk buydu. Meleklerinizin kaderinde sonsuz olması gereken nadir ve karşılıklı bir bağlantı. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.